Şimdi İngilizce hazırlık hakkında herkes bir şey söylüyor. Biri diyor tamamen boş harcanan bir sene. Başkası diyor ki iyi ki hazırlık okumuşum, üniversite hayatımı yaşadım, İngilizce öğrendim. İşte bu videoda bütün bu hazırlık sürecinden bahsedeceğim. Biraz damdan düşer gibi videoya girdik. Öncelikle bilmeyenler için kendimi tanıtayım. Ben Burak Mert, Gazi Üniversitesi İngilizce Tıp öğrencisiyim. Şimdi olayın başından başlıyorum anlatmaya. Ben üniversite sınavından çıktım, sonuçlar açıklandı ve ardından tercih yapacağım. Yıllardır yaptığım derin araştırmalar sonucunda tıp yazacağımdan ve bunu İngilizce olarak okuyacağımdan emindim. Eylül gibi Proficiency denilen, halk arasında hazırlık atlama sınavı olarak tabir edilen sınava girdiğimde fark ettim ki o zamana kadar gayet iyi olduğunu düşündüğüm İngilizcem aslında düşündüğüm kadar da iyi değilmiş. Ve neticede hazırlığa kaldım. Bizim okulda hazırlık 3 kurdan oluşuyordu. A1, A2 ve B1 olmak üzere. Ve B1'e düşmem sevindiriciydi. Zira B1'ler hazırlığı yarım dönemde bitirebiliyor diğer iki kurun aksine. Ve her dönem quizler hariç 3 midterm yani ara sınav, bir tane de final sınavı oluyordu. Dönem ortalaması da şöyle hesaplanıyordu. 3 ara sınavın ilk ikisi 23, sonuncusu 24 puan, toplam 70 puana tekabül ediyordu. Ders esnasında haftada bir, iki haftada bir yapılan quizlerin ise her biri 3 puan değerinde ve toplam 10 quiz var. Dolayısıyla oradan da bir 30 puan alma imkanınız var. Eğer bu söylediğim dönem ortalamasını 75'in üzerinde tutabiliyorsanız yarım dönemde finale dahi girmeden geçiyordunuz. Eğer 75'in altında kalırsanız da finale giriyorsunuz. Eğer finale girdiyseniz de final notunun %40'ı, dönem ortalamasının %60'ı toplanıyor. Çıkan sonuç da 60'ın üzerindeyse geçiyorsunuz. Tabii ki bu söylediklerim benim okulum olan Gazi Üniversitesi için geçerli. Ama birçok okulda sistem aşağı yukarı aynı. Tabii ki farklılıklar da oluyor. Mesela ODTÜ'de yarım dönemde geçme mevzusu yok diye biliyorum. Eğer bana hazırlık zor mu diye soracak olursanız naçizane görüşüm zor olmadığı yönündedir. Ki Türkiye'nin en köklü okullarında okuyan birçok arkadaşım da benimle aynı fikirde. Yani bu sadece benim görüşüm değil. Ama tabii ki bu demek değil ki ben hazırlığı lay lay lom ellerim cebimde geçerim. En azından midtermlerden önce falan birkaç gün çalışacaksınız. Ne bileyim essay nasıl yazılır diye bir YouTube'da aratacaksınız yani. Ama bir zahmet hazırlıkta da günü gününe çalışmayı verin. Günü gününe çalışanları gördüğüm için söylüyorum. Pek akıl kârı gelmiyor bana açıkçası. Çalışsan da geçiyorsun. Midterm'den birkaç gün önce baksan da geçiyorsun. O yüzden bir kere geldiğimiz hayatta bu kadar kasmaya gerek yok diye düşünüyorum. Burada çok ufak videoyu bölüyorum. Ali hocamızın Udemy'de YDT için oluşturmuş olduğu bir kurstan bahsedeceğim. Kelime çalışmalarından motivasyon videolarına kadar geniş bir ders yelpazesi mevcut. Ve bu derslerin hepsinin PDF'lerine erişebiliyorsunuz. Ayrıca kayıt olan ilk 300 kişiyle sınava kadar canlı dersler yapılacakmış. Üstüne YDT 2024 kodu ile azımsanmayacak bir indirim elde ediyorsunuz. Şimdi videomuza devam edelim. Hazırlık sürecinde beni ve benim gibi kolej mezunu değil de devlet lisesi mezunlarını en çok zorlayan olay genelde speaking oluyor. Çünkü Türk eğitim sisteminin bir sonucu olarak az biraz okuduğumuzu anlıyoruz, dinlediğimizi de algılayıp yazıyoruz ama konuşamıyoruz. Açıkçası ben bunu geliştirmek için pek bir şey yapmadım ama yaptığım bir şey bunu geliştirdi. Dizi. Belki de çok klişe gelecek ama harbiden çalışıyor. Yabancı dizileri yıllarca Türkçe altyazılı bir şekilde izledim ama İngilizce altyazı izlemeye başlayınca bir yerden sonra gerçekten kelimeler, kalıplar öyle bir güzel oturuyor ki bilinçaltına, İngilizce düşünmeye başlıyorsun bir yerden sonra. Bence buradaki püf nokta ders çalışmak için değil de dizi izlemek için dizi izlemek. Aksi takdirde bir ödev zihniyetiyle yaklaştığımızda hemen sıkılıyoruz, bırakıyoruz çünkü bir zorunluluk hissediyoruz. Burada gerçekten ben keyif aldığım için dizi izliyordum ve böyle olunca da uzun süreler boyunca yattığım yerden İngilizcemi geliştirmiş gibi hissetmeye başladım. Yani ders gibi değil de alışkanlık gibi yaklaşınca olay oturuyor. Evet, sanırım bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.